Let's get it. It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll up dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip, drip. Pull up and I'm loading the clip. New bitch, yeah, stay on my hip. Niggas talking, they not with this shit. Catch a body, you might just get hit. But lately been all about drip. New designer, just look at the fit. And I just blew a bag on my bitch. You got clout, but you don't got the drip. You get money, that's some type of myth. I can blind you, bitch, look at the wrist. For that bag and I might take a risk. Don't get crushed cause you care about a bitch. Pass the Henny, I'm tryna get lit.
Onurumuzu yere serdin. Onu korumaya yemin etmiştin. Onurun toprağa lekeliyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Yeni Smurf hesaptayım. Şöyle bir şeyler duydum, videonun başında hemen söylemek istiyorum. Genelde yabancı YouTuber'lar yapıyormuş. Şimdi arkadaşlar benim hesabımın Smurf'ün ismi Tommy Vercetti. Main hesabın ismi de Tommy Vercetti. Şimdi Yasuo videolarını niye Smurf'ten çekiyorum? Birisi geçen videonun altına yazmış, yorumları da okuyorum. Demiş ki abi Challenger Elo'da çekmek varken niye Zümrüt'le oynuyorsun? Bize daha güzel maçlar izletsene. Şimdi Yasuo güçsüz arkadaşlar. Gatlara gelen nerf'le beraber daha da güçsüzleşti.
Rüzgarı takip et ama arkanı
Bu zırh delmeyi falan kaldırdılar ya Gatlar. Rününden mi? Neydi lan? Rün değil mi? Evet, ründen. Yasuo'ya da zorunlu olarak Gatlar aldığımız için Hero bayağı bir güçsüzleşti. Koridor safhasında olsun, oyunun ortalarında olsun. Çünkü Gatlar'daki zırh delmeyi kaldırdılar.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Hani Hero bildiğin dövemiyordu. İnsanlar da şey yapıyor yani diğer YouTuber'lar, özellikle yabancı olanlar, işte main hesabın ismini Tommy Vercetti, işte Elos'una Challenger, Smurf'ün Elo'su da Diamond, Zümrüt neyse, onun ismi de Tommy Vercetti.
Sadece birimiz sağ. Sen ya da ben. Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Kare kodlarını farklı yapıyorlar. Benim de öyle şu an. Mesela bu hesabın ismi Tommy Vercetti, kare kod Scely. Diğer main hesabın ismi Tommy Vercetti, kare kod 1 vs 9. Adam size işte videonun başına koyuyor. Challenger hesabı gösteriyor, tamam mı?
Adalet dediğin havalı bir sözcük sanki.
İşte bakıyorsun isim işte Tommy Vercetti, Elone Challenger. Sonra video bir başlıyor. Giriş ekranı yok. Bir de video biterkenki ekran yok. Yani bu ne demek? Adam Smurf'ten video çekiyor. Elo'yu göstermiyor. Maç başı ve maç sonunu kesiyor. Kırpıyor oraları. Siz de sanıyorsunuz ki adam Challenger öldü.
Onur dediğin özgürlükten gönülde.
Üf bak nasıl oynuyor adam Challenger'da. Diyeceksen ki abi bana sen nereden anlıyorsun?
Oğlum konuşurken de hiç Yasuo oynanmıyor. Şimdi Challenger'da ben de Challenger bir oyuncu olduğum için alınacak metalar belli arkadaşlar. Hani hangi hero alınır, hangisi alınmaz biz az çok biliyoruz. Takım ne alır, rakip ne alır, hangi elo'da ne alınır.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Adam işte video atıyor, işte meta dışı bir şampiyon. Adam bir oynuyor. Üf böyle 15'e 0, 16'ya 0. Sen de sırrıyorsun ki üf lan adama bak, Challenger elo'da ne güzel oynuyor. Aslında Challenger değil kanka. Adam Zümrüt'te oynuyor. İki hesabın ismini aynı yapmış. İzleyici düdüklüyor. Bir nevi. Yani bunlara dikkat edin. Yabancılarda çok gördüm ve hani millet soruyorlar bu adam Challenger Elo'da böyle nasıl oynuyor falan.
Çabuk bitirelim.
İsim vermeyeceğim şimdi, yabancı adamları şey yapmayalım.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Güzel izleniyorlar çünkü. Kirletmeyelim. Ama bir video izlerken işte videonun hangi elo'da çekildiğine, videonun başında elo gözüküyor mu, videonun sonunda lig gözüküyor mu? Videonun sonunda damage'ler falan gösterilmiş mi, kandırma var mı yok mu, bunlara dikkat etmenizi öneririm. Çok konuştuk.
Suçlulara uyku haram.
Bir önceki videoda dedim ki arkadaşlar bayağı bir like gelirse abone olursanız Yasuo videolarına ağırlık vereceğim dedim.
Kaderimi kendim çizerim.
Dün tam 100 abone gelmiş. Yani bu demek ki insanlar bayağı öldüm bu arada.
Ölmek kolay.
Bariyer mi var bunda? Bariyeri varmış tam. Dalsam keserdim. Bir de yanlış oynadım. Ya çok konuşunca koridoru kaybettik adama da şimdi toplayacağım. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Bu videoda da aynı şekilde çok like çok abone gelirse bir sonraki videoyu facecam'le, yani bildiğim webcam'le açacağım kamerayı, öyle Yasuo oynayacağım. Bir de öyle görün. Şimdi konuşurken oynayamıyorum abi ben hiçbir şampiyonu. O yüzden az susalım. Şu Ahri'yi keselim.
Krallığa çare yok.
Normalde Ahri'ye karşı o kadar agresif koridor oynayıp bu adamı minyon aldırmazdım ki. Ahri rahat oynadı. Niye? Çünkü burada bir şeyler anlatıyorum. Oyuna fokuslanamadım. Ya bir şeyler anlatırken bir yandan minyon falan kesmek ben yapamıyorum. Yapan vardır illaki de. Bana gelmiyor. <clears throat>
Eve giden yolu arıyorum.
Şimdi bak, şimdi fokuslum ama bir kere öldük ya. Şu midde bir kere ölünce çok düşüyorsun abi. Ölmemeniz şart. Midde dikkat etmeniz gerek. Baksana adam 7 level, ben 6 levelim. Bir kere öldüm sadece. İşte ölmeyecek. O ilk kanı verirsen midde
Suçlulara uyku haram. Daha vaktim gelmedi.
geçmiş olsun. Eriğine mi vurdu? Yok, eriğine vurmadı. Base atıyor çünkü Luden alıp gelecek şimdi bak. Base attı.
Erdemli olmak benim için
Hemen onun eriklerini yiyip oradan gold almam lazım.
çabuk bitirelim.
Ha, güzel oldu şimdi.
Küçük haritada Jax'in base attığını gördüm. Aa, bizimki Herald alıyor.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Oğlum Jax base attı. Malphite buraya geldi. Sen Herald kesiyorsun. Ne saçma bir şey oldu şu an.
Sanlığa çare yok.
Güzel. Ah be, atacaktım ultiyi ya.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Jungle'ları Jax değil mi? Jax. Bu ne yapıyor? Tamam. Jungle base atıyor. Ben de base atayım. Solar itemini bitirip gelelim. Bak fokuslanınca nasıl fark ediyor oynayışımız ama görüyor musun? Her yeri takip edebiliyorum. Oy!
Geçmiş geçmişte kalsın.
Oraya ben bir ulti atacaktım var ya, üf. Malphite güzel ulti atmayı biliyor ama. Bu arada orayı kazandık bence. Adamlar dive falan atıyor. Bu ne ya? Canlara bak. Ölmeyeyim.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Ölmedim. Bait atacağım, bait atacağım. Aha, ne yaptın? Neyse neyse, sıkıntı yok. Base atalım hemen.
Bir yaprağın tek görevi dökülmek midir?
Çok kill kaçtı ya. <clears throat>
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Kim öldü? Lucian düştü. 2-1, 2-0. Jax 1-3. Şu alevi almamız lazım. Şimdi Ahri'nin canı yok.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Ahri nerede? Onun canı yoktu. Dışarıda Ahri.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Oğlum ne oynadım ben burada? Elim ayağım birbirine girdi ama. Aha, ulti kaçırdım Malphite. Ah be oğlum. Ah be abi.
Bazı şeyler asla körelmez. Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Kestik bunu ya. Shutdown'ı kim aldı benden? Jax aldı, güzel. Vayne falan alsa düdüğü yemiştik, güzel oldu. Blitzcrank alsa daha güzel olurdu da sen ne yapıyorsun top lane'de baba ya? ADC dayak yemiş. Belli yani. Şu an bu çocuğun yaptığı hareket koridorda dayak yedim, oyundan düştüm, kasılmam lazım hareketi.
Eve giden yolu arıyorum.
<laughs> Tam olarak onu anlıyorsun bu hareketten. Koridorda beni dövdüler. Minyon kesip kasılmam lazım. Demek ki Lucian dayak yemiş. Lucian'sız oynayacağız. 20 20 40 bir 20 daha aldık. 60 gold.
Kaderimi Kendim için.
Ya E'nin mesafesi çok kısa Yasuo'da ya. Tabi ama ideal de. Hani daha ne kadar uzun olacak ki? Bu da ideal gerçi. Daha fazla ölmememiz lazım. Malphite ve Nami ile de kombomuz var. Yani bu maçta Yasuo'yu iyi oynamamız lazım.
Eve giden yolu arıyorum.
Yine flash geldi. Ahri ulti flash her şey bende. Red'i alalım. O kadar gelmişiz, o red'i alalım.
Daha vaktim gelmedi.
Tamam, red'imizi de aldık. Jungle'ını da alalım adamın. Helal. Jax düştü. Oraya dive atar mısınız? Oraya bir dive'larsınız bence. Burada iki kişi base atıyor. Ah be, base'i bozar diye bekledim ama bozmadı. Görmedi büyük ihtimal beni.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Bir base diyelim. İki tane item bitirmişiz lan, çok iyi. Mahvolmuşa gerek yok.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Direkt ebediye gidip tek atmayı oynayabilirim. Çok rahat bir şekilde. Saat 11.30 olmuş. Ben yarım saat sonra üniversiteye gideceğim. Büyük ihtimal siz de bu videoyu akşama doğru izlersiniz. Instagram'dan da bir story atarım. Akşama Yasuo videosu diye.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Oy, tek attım adama direkt. Bu Jax beni keser ya.
İnsanlar kılıcıma saplanıp duruyor. Bu yoldan dönmeyeceğim.
4'te 4 mü? Nice. 4'te 4. Penta geçti gerçi artık ya. Bunun ultisi vardır bir de şimdi, biliyor musun? Üstüme koşarsa keser.
Bugün balık, yarın
Hiç uğraşmaya gerek yok. Dönsem ikisini birden keserim. Arkamda Nami var. Bak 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 nasıl koşuyor kral. Aa. Ah be kanka. Nasıl çekti Blitz beni ya? Anla ki anla ki. Kime gitti shutdown? 850 gold try'a verdik. Ulan herkesi zengin ediyoruz ya. Yemin ediyorum. Engage başlatmak için kemer alacağım. Engage'i ben başlatabilirim. Malphite'tan pek umut beklemiyorum ya. Malphite baksana 2-3-3. Pek güvenemedim, o yüzden Engage'i ben başlatacağım.
Erdemli olmak benim için lüks.
Şimdi Dragon var, Red var. Red'i ya Red'de zaman kaybetmeyeyim. Dragon'da kesin savaşırız. Bu Dragon'u isteyecekler gibime geliyor.
Onur dediğin isminde değil, yüreğinde.
Savaşırsak atma ultini.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Ne oldu oğlum? Hiçbir şey anlamadım. Aha, oyun bitti. Easy lan, çok güzel oldu. Baya güzel video oldu. Ben şimdi baba kaçayım üniversiteye. Şu şey maç sonuna doğru bir bakalım. Bakın şimdi arkadaşlar, video dediğim böyle çekilmeli. Bak elo gözükecek şimdi. Zümrüt 2.
Kaderimi kendim çizerim.
Böyle elosu gözükmeyen videolarda böyle çok mantık aramayın. Genelde kandırıyorlar. Hani bana yazdılar Instagram'dan, Discord'dan. Ben de baktım. Harbiden de iki tane isim falan yapıyorlar böyle falan fistan. Uzun izleyici kandırıyorlar ama ben de yapabilirim. İki hesabımın ismi de Tommy Vercetti benim. Videoyu bundan çekerim. Videonun başını keser, sonunu keserim. Siz sanarsınız ki Grandmaster Challenger Elo'da adam Yasuo oynuyor. Aslında Zümrüt'tür o. Ama biz de öyle şeylere gelemeyiz. 20K vurmuşuz. 9K Lucian vurmuş ya. ADC çok kötü oynamışsın kanka sen. Ya da normal oynamış, ben mi çok iyi oynamışım? Olabilir. Güzel maçtı. Hala like atıp abone olmadıysanız like atıp abone olursanız eğer çok like çok abone gelirse bir sonraki video kameralı Yasuo olur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.